Ya şey işte ya. Ramo şey takmış.
Ne? Vallahi hiç dokunmadım bile.
Bir tane ekran kartı var.
Hı.
Bir daha konu al diyor da şeye.
Sezgin'e mi?
Yo Zeki.
Hı. Zeki herkes de mouse isteyip duruyor.
İyi oldu bu be. Güzel. Çıkmayanlar da çıkıyor. Oo. Güzel güzel. Başarılı başarılı. Benim burada çıkmayan var mı? Şöyle bir bakayım. Belki diğerine şu spesiyel krette açarım. Gerçi onlar da çıktı bende de. Ona çıkmayan da var. Yani hepsi çıktı ondakilerin. Bir öküz kafası çıkmadı galiba.
Aman öküz kafası ne yapacaksın ya? Bunlar bir boka yaramıyor ki Mehmet.
Yanıtörüye bir gelen başkan. Başkan yani kıyafet kullanıyoruz ya. Yani yayıncıyız ya.
Aynen.
Yayıncı olunca kullanıyoruz yani.
Güzel ya, bu kişiler bayağı bir gümüş para getirecek anlaşılan. Yani ilave çıkanlar da iyi. 300. İyi, güzel.
Efendim canım. Hazır mı sofra Mehmet? Ben bir yemek yiyeceğim, geliyorum.
Tamam başkan, afiyet olsun.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin başkan.
Hoş bulduk abim. Ne yapıyorsunuz?
Valla ne yapayım, ben ekran kartı indirince kadar şeye girdim. PUBG Lite'a girdim. Yeni kasalar gelmiş. Yani eski kasaları tekrar getirmişler. Kutu açtım. Onları şimdi...
Ben de şu The Hunter'ı inceliyorum abi, nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Vallahi başkan ben bir tane geyik vurdum ama ekran kartı gidiyordu az kalsın. 80 derece çıktı. <laughs>
Oha, harbi mi?
Ciddi söylüyorum.
Ekran kartı gidiyordu.
80 derece abi, 80 derece nedir ya?
Nasıl çıktı abi öyle?
Vallahi bilmiyorum o artık nasıl bir şeyse ama şey grafik şeyleri bayağı yoğun kullanmışlar galiba. Ağaçlar, çalılar, malar.
Savaşmadım yani. Eyvah.
Harita büyük. Onları render edeceğim derken herhalde bayağı bir sıkıntı.
Vallahi ama güzel oyun yapmışlar ya. Benim hoşuma gitti. Ben geyik vurdum falan filan böyle. Geyiği avladım.
Ya geyik ben de vurdum. Avı takip ediyorsun falan şey grafikler güzel de amaç ne, ne yapıyorsun, hani neydi diyor. Onu bir öğrenmek lazım.
Aynen.
Store'a bir girelim. Inventory'de bunda
Abi insan oyunu oynarken korkar mı ya?
ayı çıkacak falan zannediyorsun değil mi şeyin arkasında?
Evet.
Güzel şeyi yapmışlar ya.
Abi etraftan ayı sesleri geliyor, yankı yapıyor, kaçıyorum.
Ölür müyüm acaba ya? Öldün mü abi sen hiç?
Yo.
Very old ne demekti? Çok mu eski demekti? Çok eski.
Evet.
Değil mi?
Ne eski diyor?
Very old diyor.
Tamam da ne için diyor lan?
Bok için diyor abi.
Ha.
<laughs>
Sen ekran kartı kaç derece olmuş baksana bir şeyde.
Nereden bakılıyor abi?
Windows'u update ettiysen Ctrl Alt Delete'e bastığın zaman orada işlemci şeyde ekran kartı şeyine tıkladığında görürsün. Orada dereceyi göster.
Görev yöneticisi mi?
Ha, görev şey Ctrl Alt Delete'ye basıyorsun ya böyle işlemci hani performans gösterge falan var.
Performans evet.
Orada en aşağıda ekran kartı vardır. GPU kaç ha, kaç derece?
GPU. Nerede yazıyor? Hangisi?
Alttadır ya.
Yani altta
GPU yani. GPU, GPU.
kullanım %100 diyor bende.
Kullanım %100 derece kaç?
GP. Derece 3.9 yazıyor. 6 GB yazıyor. %50 muhtemelen. %60 da olabilir.
Dereceyi yazmamış çünkü. Sana o başka bir şey o zaman. Vallahi başkan bir şey demiyorum.
Vallahi kullanıcılar diyor. GPU %62,5 diyor. %60'da geziyor. Normal mi? %80'e çıktı. Fareyi oynattıkça bu artıyor.
Ya diyorum ya işte o bayağı bir sıkıntı. Ne olduğunu ben de anlamış değilim.
Abi CPU bende GPU mu CPU mu?
GPU
GPU.
10 derecesine yazması lazım ama sana niye yazmamış anlamadım.
Allah Allah. Bir saniye bakayım.
89.000. Güzel. 89.000 az kaldı. Hadi bakalım.
Geliyorum baba.
Store'a bir gelelim.
Şunu da alalım ama hadi bakalım. Store, inventory, weapons, change. Şimdi okey. Oo, güzel. Back M416 güzel değil. Ama biz şunu kullanacağız. Güzel. Exchange. Bir exchange daha. Kask olarak bu fena değil. Bu da güzelmiş ya. Bunu mu kullansam? Bunu kullanıyorum ya. Şimdi buradan çıkalım.